Aaaa, nereye YouTube'a yüklemiyorsun. Heey! YouTube'a yüklemiyorsun. Şapkala! <laughs> Şapkalı adam. Şapkalı adam YouTube'a yüklemiyorsun. Otobüsle mi geliyordun ha? Hı hı. Gel. Senin ayakkabın mı geliyordu Bak kocacım, -ci kocacım yazdıktan sonra ben bitirdim yazmayı. Kocacım yazdıktan sonra bitirdim. Ondan sonra ödevim şey bitirdik. Zun aldı iki yanlış oldu. Ben de üç yanlış. <laughs> Gökçe gitseydi sınava o kadar yanlış yapmazdın. Gökçe değil mi? O kadar yanlış yapmazdı sen Gökçe'm değil mi? Hayırlı. Annenin öğrencileri yüzünden biri 8 yanlış almış. Yuh. Çokmuş be. Dedim öğrenci. <laughs>